Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Şimdi sıra geldi A Y T ile ilgili size yapmış olduğum anketler, sizden gelen yorumlar. Şimdi sayısal öğrencilere sordum. iki bin yirmi A Y T sınavının zorluk derecesi nasıldı diye. En zor ders hangisiydi diye. yüzde otuz yedi arkadaşlar matematik çıktı. Yine matematik <laughs> ön sıradaydı. Sonra fizik geliyor. Sıralama o şekilde devam ediyor. Ondan sonra ikinci soru olarak eşit ağırlıkçılara sordum. Dedim ki eşit ağırlıkçılar, T M'ciler, en zorlandığınız ders hangisiydi? Matematik yüzde altmış çıktı arkadaşlar. yüzde altmış az değil yani. Demek eşit ağırlıkçılar matematikte daha fazla zorlanmışlar. Ondan sonra zaten geometri, edebiyat birlikte geliyor ve o şekilde devam ediyor. Sonra dedim ki iki bin yirmi tayfaya, e, matematik geçen seneye göre nasıldı? yüzde elli dokuz geçen sene daha zor olduğunu söylediler. yüzde kırk bir bu sene daha zor olduğunu söylediler. yüzde elli dokuz geçen sene daha zormuş, haberiniz olsun. Sonra dedim ki matematik beklediğim gibi miydi sorular? Ee, beni çok kastı, yani zordu diyenler yüzde otuz dört. Geriye kalanlar da orta ve üstü. Yani yüzde altmış altılık kısmı orta ve üstü dediler. Demek ki arkadaşlar A Y T matematik fazla kasmamış. Öyle gözüküyor. Çünkü e, sayısalcı öğrenciler de yine e, edebiyattan eşdeğer, yani fizikten eşdeğer gördükleri için bence A Y T o kadar zor değildi T Y T'ye göre. Sonra arkadaşlar gelen yorumlara bakıyorum. Şimdi öğrencilere ben dedim ki içinizi bir dökün bakalım. Yani A Y T matematik hakkında ne diyorsunuz? Çünkü öğrencilerin görüşü bizim için çok önemli. Dediler ki birinci şeyimiz gereksiz ve kalitesiz bir denemeye girmiş gibi oldum dedi. <laughs> Yani demek ki o kadar fazla kasılmamış. Ee, ikinci yorumumuz girdiğim en kolay A Y T sınavıydı. Artık limit, türev, integral olmadığı için mi artık bunu söylediniz bilmiyorum ama arkadaşımızın girmiş olduğu en kolay A Y T sınavıymış. Detaylı çalışmama rağmen sorular yüzeyselde, çok çalışmalar hayal kırıklığına uğradı ve bu sene yığılma çok olacak demiş. A Y T üzerine söylüyorum. E, matematik zor sorular da vardı ama genel olarak kolay gibiydi. Genel olarak kolay gibiydi. Fen biraz düşündürücüydü. Herhalde fizikten bahsediyor. Herkese geçmiş olsun demiş Merve arkadaşımız. Bana da yığılma olur gibi geliyor. Genelde arkadaşlarımızın görüşü yığılma olacağı kanısındalar. Geçen yıla göre daha iyi netlere daha kötü sıralama gelebilir demiş. Evet. Okulda yapılan denemelerden daha dandik bir sınavdı yaptıkları, yap, yaptık bir şeyler. Şimdi sıralamaları bekliyoruz. Bakalım bu sene nasıl olacak?
Ee, son ay çalışıp yapılabilecek bir matematikti demiş bir arkadaşımız. Hangi arkadaşımız? İsmi belli değil. Son ay, yani bir ayda bile arkadaşlar çalışıp da çok rahatlıkla yirmi üstü yapılacak bir denemeydi. Gerçekten öyleydi. Ha tabii ki seçici sorular vardı, bir şey demiyorum. Mesela logaritma soruları gerçekten seçiciydi arkadaşlar. Yani benim hatırladığım logaritma sorularıydı. Yani vardı, polinom sorusu mesela seçiciydi. Ama onun dışında arkadaşlar gerçekten kolay sorular da vardı zaten. Hiç şek-, hiçbir şekilde emeğin karşılığını alabileceği eleyici bir sınav değildi demiş arkadaşımız. Sıralamalarda yığın olacak, O B T iyi olan avantajlı olur demiş. Güzel. Matematikte bir iki kitap bitirsem yapardım. Sadece on üç soru yapabildim demiş. Yani matematikte bir iki kitap bitiren çok rahatlıkla arkadaşlar, sağlam bir kitap bitiren çok rahatlıkla yirmi üstü yapardı. Geçen sene içerisinde bildiği, bildiğim için hiç çalışmadım ama sınava bir hafta kala ben bu konuları unutmuşum dedim. Karmaşık sayılar, parabolü sizin son tekrar. Ha, sadece son tekrar videolarını izlemiş arkadaşımız. Artı üç net kazanmış. Teşekkür ediyor. Ee, evet. Seçici sorular vardı demiş Emine arkadaşımız. Ee, geneli kolaydı. Tabii tekrar videosunun çok faydası oldu demiş. Teşekkür ediyoruz. Ee, genel itibariyle arkadaşlar yorumlar da bunlardı. Bir de kanalımla ilgili iki tane size soru sordum. Benim kanalla ilgili. Birinci sorum şuydu arkadaşlar. Benim kanalım iki bin yirmi A Y T sınavı için beklentilerinizi karşıladı mı? Yani anlamı şu. Yani ben sadece sizin kanalı izledim ve sınava girdim. Beklentilerim, yani sınavdaki soruları gördüm ve yapabildim ve yapamadım. Yani beklentilerini karşıladı mı? yüzde altmış sekizi güzel bir rakam. Evet hocam, teşekkürler, gerçekten beklentileri karşıladı demiş. yüzde yirmi ikisi eh. yüzde dokuzda beklentilerimi hiç karşılamadı demiş. Demek ki yüzde doksan bire yakın arkadaşlar gerçekten arkadaşların beklentilerini karşılamışız. A Y T önemli arkadaşlar. Benim kanal zaten A Y T ağırlıklı bir kanaldır. Her zaman söylüyordum. Ee, arkadaşlarımız da beklentilerini karşıladıysak, karşılayabildiysek ne mutlu bize. Sonra ikinci sorum, ikinci anketim. Çünkü arkadaşlar ben anket yapmaktan korkmuyorum. Gerçekten korkmuyorum. Sizin yapmış olduğunuz sonuçlara göre ben kendimi şekillendiriyorum. Ee, kendimize çeki düzenler veriyoruz. Ona göre çekimler yapıyoruz. Mesela dedim ki YouTube A Y T kanalları içerisinde benim kanalı kaçıncı sıraya koyarsınız? yüzde elli sekizi kesinlikle tabii ki birinci sıra demişler. Güzel. Yani yüzde elli sekiz arkadaşlar müthiş bir rakam. yüzde ellinin üstü her zaman müthiş bir rakamdır. yüzde elli sekizi birinci sıra demiş. yüzde on sekizi ikinci sıraya girirsiniz demiş. yüzde onu üçüncü sıra demiş. Sadece yüzde on biri ilk dörde girmez demiş. Yani yüzde seksen dokuz kişiyi eğer bizim ilk, ilk üçe sokabiliyorsa E, ya da ilk dörde sokabiliyorsa, hatta yüzde on dört düşsek yüzde seksen altı. Yüzde seksen altısı arkadaşlar bizi ilk üçe koya, yani koymuşlarsa ne mutlu bize. Çünkü kanalımız gerçekten yeni bir kanal. Yani tamam iki bin on iki yılında kurdum ama iki bin on birde ne kurmuştum? Hiç video yüklememiştik. Son iki buçuk yıldır video yüklemeye başlıyoruz. Asıl bu sene asıl videoların tam, tamamını yüklemeye çalıştım. Geçen sene de yani o kadar fazla bir video yüklememiştik zaten. Ee, teşekkür ediyoruz bu gelen yorumlardan sonra. A Y T arkadaşlar genel itibariyle arkadaşlarımızın da dediği gibi zor bir deneme değildi. Yani deneme diyorum çünkü artık limit türev integral olmadığı için mi bilmiyorum. Ee, İnşallah iki bin yirmi tayfa limit türev <laughs> integralle e, A Y T'leri şenlenecek. Biz de ona göre zaten çalışmalarımızı yapıyoruz. Gelen yorumları sadece size söyledim. Gelen anket sonuçlarını size söyledim. T Y T tabii ki belirleyiciydi. Hele Türkçe kısmı çok belirleyiciydi. Matematik üzerine yorum yap, yaptık zaten. Yani klasik sorular yoğunluklu olduğu problem ağırlıklı bir sınavdı. iki bin yirmi tayfa şimdiden e, gardını alsın. Gerçekten gardını alsın. T Y T önemlidir. A Y T son iki ayda her zaman iddia ediyorum. Eğer T Y T'nin güçlü ise, T Y T'ne güveniyorsan A Y T son iki ayda da çalışılıp da yapılabilecek bir sınavdır. Bunu unutmayın. E tabi biz yine sağlam e, temeller üzerinde gideceğiz. Sadece bunu size söylemek istedim. E, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sadece böyle bir sınav e, değerlendirmesi yapalım dedik. E, sizleri seviyorum. İnşallah herkes istediği yerlere e, yerleş, istediği yerlere yerleşir. Şimdiden tercihler hakkında kafa yorun. Çünkü arkadaşlar tercihler, sınavların sonuçlarını açıklamasını beklemeyin. Meslekler hakkında araştırmalar yapın. Sevdiğiniz meslekler neyse benim size tavsiyem onlara yönelin. Demeyin hocam ben iki yıllık elektriği bitirirsem iş bulur muyum? Arkadaşım işini seviyorsan iş bulursun. Hem de öyle bulursun ki, öyle bulursun ki akılın, hayalin alamayacağı şekilde hem maddi olarak hem manevi olarak kazançlar sağlarsınız. Yani her zaman e, sevdiğiniz mesleğin peşinden gidin. Bunu unutmayın. Hocam ben e, kalacak mıyım? Yani mezuna kalayım mı, kalmayayım mı? Onun tercihini sen kendin yap. Kimseden bir fikir alma. O enerjiyi kendinde hissedebiliyorsan kal. Ama o enerjiyi kendine hissetmiyorsan ben senin gitme taraftarınım. Ben hiçbir zaman mezuna kalmadım. Hem üniversiteden sonra da hani iş hayatına atılırken de mezuna kalmadım. Çünkü ben mezuna kalmayı sevmiyorum ama bazı arkadaşlarımızdan dördüncü senesinde tıp fakültesini kazananlar da var. Enerjiyi kendisinde hissediyor. Hocam diyor ben diyor ya o olurum ya da hiç okul okumam diyor. O tamamen senin tercihin. Tamamen senin tercihin. Ee, onu da kararını bir an önce verin. Ee, sınavlar yolunda, e, tercihler yolunda inşallah herkes hem istediği yerlere yerleşir. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.